Bodrum Belediyesi, Milas Belediyesi ve Milas Müzesi işbirliğiyle düzenlenen Maussollos'un Mylasa'dan Halikarnassos'a Göç Rotası temalı kültür ve doğa yürüyüşü, tarih ve doğayı buluşturan anlamlı bir etkinliğe dönüştü. Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Pedasa ve Leleg Uygarlığı Araştırma ve Uygulama Birimi tarafından organize edilen yürüyüş, 25 Ekim Cumartesi günü Bodrum ve Milas'tan gelen yaklaşık 300 katılımcının katılımıyla gerçekleştirildi. Etkinliğe Bodrum Belediyesi personelleri, Milas Belediyesi, KUDEB ve Kent Araştırma ekipleri, Milas Kent Konseyi üyeleriyle tarih ve doğa tutkunları katıldı. Etkinlik Milas Uzunyuva Mezar ve Müze Kompleksi önünde başladı. Burada Bodrum Belediyesi'nden arkeolog Serap Topaloğlu, önceki dönem yapılan kültür ve doğa yürüyüşleri hakkında bilgi vererek konuşmasına başladı. Topaloğlu iki kentin tarihsel bağını vurgulayarak şunları söyledi. Milas ve Bodrum Karia'nın iki başkenti. Bugün Maussollos'un memleketine geldik. Hekatomnidlerin Mylasa'dan Halikarnassos'a taşınma kararı adeta bir rönesansın başlangıcı oldu. Biz de bu yürüyüşle o tarihi göç rotasını yeniden canlandırmak istedik dedi. Topaloğlu ayrıca etkinliğe destek veren Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, Milas Müzesi Müdürü ve Profesör Doktor Bilal Söğütlü ekibine teşekkür etti. Açılış konuşmasının ardından Milas Müzesi uzmanı arkeolog Selçuk Karabağ, anıt mezar ve müze kompleksi üzerine bilgiler paylaştı. Katılımcılar daha sonra Labranda kutsal alanını ziyaret ederek arkeologlar Ekrem Cengiz ve Serap Topaloğlu'ndan kutsal alanın tarihine dair detaylı bilgiler aldı.
Bodrum'la Milas arasında Dörttepe Köyü'nü biliyoruz. Aslında benim niyetim ilk başta orayı yapmaktı. Çünkü krallığın oluştuğu, köklerin olduğu yer Kindia. Bunu yazıtlardan biliyoruz. Antik kaynaklardan biliyoruz. Hatta Kindia'da Artemis Tapınağı olduğunu biliyoruz. Son yıllarda hocamız 15 senedir Profesör Doktor Adnan Diler'in yürüttüğü yüzey araştırmalarıyla. Müze müdürümüze gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bence bir alkışlayalım bizi buraya bu imkanı sağladığı için.
Bodrum'daki mauzoleum'u biliyorsunuz hepiniz. Dünyanın 7 harikasından biri. Ama maalesef şu an gittiğinizde çok fazla bir şey göremezsiniz. Rodos şövalyeleri çünkü bütün malzemeyi kalede kullanmışlar. Daha sonra da İngiliz arkeologlar gelip kaledeki o plastik kabartmaları da müzeye, British Museum'a götürmüşler.
Antik dönemde kıyı bağlantısı bol olabilir. Milaslılar Mausolos'u çok sevmiyor olabilir. Tabii.
Evet, pardon.
Tamam. Tamam, okey.
Biliyorsunuz Karya'nın simgesi çift balta. Bu nereden geliyor derseniz Labiris, yani Labiris, Labranda'nın ismi de buradan geliyor aslında.
Basarken ben.